Evet sevgili izleyicilerimiz, Kumuşoğlu İnşaat'ın e, satış müdürü Alper Bey ile havanın güzelliğini fırsat bilip e, Gümüş Evler üçün bahçesine çoktan kurulduk bile. Buzlu çaylarımızı içiyoruz, keyifli bir sohbet e, ediyoruz. Sizler de bu sohbete şahit olun istiyoruz. Alper Bey merhaba tekrar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ee, artık havalar ısındı.
Hoş bulduk.
Sıcak çaya gerek duymadık. Buzlu çayla devam. <laughs> Biz yaz moduna girmek girmiş bulunuyoruz gördüğünüz gibi İpek Hanım. Ee, şu an Türkiye'ye cemre düştü ama bizim buraya yıl e, devamında baktığınız zaman çok daha önce düşüyor. Havalar devamlı e, cemre düşmüş gibi. Kışın da biz çok soğuk yaşamıyoruz burada. E, ha Gümüş Evler üç zaten kendi doğasını kendi yaratmış durumda burada. E, yeşilliklerin işte e, etrafa kattığı şey e, o doğayla birlikte burada biz yazı hiç eksik etmiyor, kışın bir de bize burası. E, devamlı yaşayan müşterilerimiz de bu keyfi burada e, birebir yaşıyorlar zaten.
Tadıyorlar. Evet. Ee, gerçekten çok keyifli. Tabii şu anda e, herkes e, biliyorum ki e, ülkelerinde çalışıyorlar, yoğun tempodalar ve yazın hayaliyle yanıp tutuşuyorlar. E, yaz e, yaz başladığı an itibariyle artık e, Gümüş Evler üç misafirlerini bekliyor. Zaten topraktan alan aldı. E, sonuçta e, karlar ikiye katlandı e, dünden bugüne burada. E, ama hala hala hazırda şu anda Gümüş Evler üçte, yani şu an içinde bulunduğumuz projede de satılık daireler var.
Evet İpek Hanım, burada hala e, elimde sekiz tane dubleksim mevcut. Bir tane iki artı bir dairem mevcut. Bir tane üç artı bir dairem mevcut. E, iki tane ters dubleksim mevcut. E, ve yani bitmiş, hemen anahtar teslim. İsteyen herkes gelip burada yetmiş altı bin altı yüz euroya yüzde on indirimli iki artı bir dairemde hemen yarın anahtar teslim gelip e, bu keyfi yaşamaya başlayabilir. Ha ben e, şöyle baktığınız zaman şimdi e, tabii ki topraktan alan kişilerle e, bugünkü e, alan müşterilerimizin arasında tabii ki bir fark var. E, ama şu anki koşullara baktığınız zaman biz hala avantajlı durumdayız. Çünkü piyasada ciddi bir yükselme söz konusu. Bu bölgede e, Gümüş Evler semti, ben artık buraya Gümüş Evler semti diyorum, iki, üç. E, bu bölge inanılmaz değer kattı. Ha tabii ki bu e, golf arazilerinin burada oluşu, üniversite yerleşkesinin burada oluşu, işte e, özel okulun bu bölgede oluşu. Bize bir, bir kilometre mesafede bir özel okulumuz mevcut burada. E, bu tarz kaliteli e, projelerin burada oluşu bu piyasayı otomatikman arttırdı. Ama biz fiyatlarımızı elimizden geldiği kadar kış döneminde yükseltme taraftarı değiliz. E, ama elimizden geldiği kadar diyorum İpek Hanım. Çünkü e, Nisan'dan itibaren artık biz de hem inşaatlarımızda da e, ciddi ilerlemeler söz konusu, hem buradaki anahtar teslim projelerimizde de e, avantajları yavaş yavaş e, döndürmeye başlayacağız. Çünkü e, baktığınız zaman şu an bu projede yüzde ellisini peşin verip geri kalanını hala altmış ay vade yapabiliyorum. Mart ayına özel.
Bitmiş projede bu gerçekten müthiş bir fırsat sevgili seyirciler.
Ve arada banka yok. Herhangi bir ikinci e, kurum yok. Biz kendi şirket bünyemizde tapunuzu hemen teslim ediyoruz. Devamında e, altmış ay kira öder gibi ev sahibi olma fırsatı sa- sa- e, sağlıyoruz. E, bu Gümüş Evler iki bizim ilk göz ağrımız. Bu projelerin ilk göz ağrısı. E, Gümüş Evler biri biliyorsunuz İngilizlere yaptığımız bir e, projeydi. Daha sonra bu İngiliz-Türk orası e, karma bir proje. E, orada da mesela e, hala üç artı bir bir dubleksim mevcut. Mesela diyorlar ki ben standart bir e, daire istiyorum. İşte e, site içerisinde olmasa da olur. Orası kırk dört e, daireden oluşan e, standart bir proje. Yani yine yüzme havuzu var. Mesela öyle bir projede de hala bir tane takasla elime geçmiş bir yerim var.
Ama tabii buradaki avantajlarla kıyaslanamayacak bir şey. Yani tamamen bakış açısı ve insanların ne istediğine doğru orantılı.
Evet, e, şimdi mesela e, Dediğiniz gibi İpek Hanım, e, ne istediğinizi bize doğru aktardıkları takdirde satış ekibim ve ben e, bunlarda birebir yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim elimizde her türlü imkan var. Mesela şunu diyorlar, işte e, biz böyle bir projeye giremeyiz. Bunu yıllar önce inanın ben de düşünüyordum. Yani ben şu projelere baktığımda, özellikle Gümüş Evler üç, buraya baktığımda ya bu projede oturanlar çok zengindir. Ben böyle bir projede yer alamam. Ama inanın bana şu an buraya Allah izin verirse ben de bu projeye dahil olmak istiyorum. Burada yaşamak istiyorum. Çünkü e, zaten üç günlük dünyada e, eğer o keyfi de yaşayamıyorsanız, ki piyasaya bakıyorsunuz, piyasada da aynı şartlarla, aynı koşullarla dört duvar alacağıma ben şu hayatı almak istiyorum. Bu yaşam kalitesini almak istiyorum.
Yeşili maviyi bir arada, doğayı, huzuru bir arada almak istiyorsun.
Aynen. En önemlisi de huzur İpek Hanım. Şuraya geldiğimde ruhum dinginliyor ve e, o huzuru o kadar net yaşıyorum ki. Mesela e, yapılan hayat standartlarını yükseltmekten ziyade bize hayatı kolaylaştırmak. Mesela İpek Hanım, havuza baktığımızda tamamen bir sağlık. E, şimdi çoğu beş yıldızlı tesiste dahi e, akşamları havuzu kapatır e, ve tek ilaçlama yapılır. Asit baz dengeleri kurulur. E, bu bir çözümdür. Fakat e, sadece sabah ilk giren müşteriler için ciddi bir çözümdür. Ama bunun devamında giren müşteriler için çok e, bir çözüm olduğunu söyleyemem. Şimdi bizim buradaki sistemlerde e, tamamen her on beş dakikada bir cihazın kendi yaptığı testlerle e, eksik olan e, ilacı olaya dahil ederek tamamen sağlıklı bir yüzme ve e, sağlıklı bir su sunuyor.
Bunu otomatik yapıyor yani kullanılan sistem.
Kesinlikle. E, o cihaz bilgisayarlı bir cihaz ve e, her on beş dakikada bir asit baz dengelerini kurup e, hangi ilaca ihtiyacı varsa pH seviyelerini dengeleyerek o suyun sağlıklı bir su olmasını sağlayıp, mesela biliyorsunuz havuz, e, ortak kullanım alanları bu tarz şeylerde ciddi anlamda hassas ve e, detaylı bir iştir. E, burada her ince detay düşünülerek e, huzurlu ve sağlıklı bir yaşam sunulmuş. Mesela çocuk oyun alanlarına bakıyorsunuz. Çocuk oyun alanlarında özel kauçuğuna varıncaya kadar her detay düşünülmüş. E, biz kendi çocuklarımızı dahi e, buraya getirip burada e, o eğlenmelerini sağlıyoruz.
Eğlenmeleri.
Yani
Öyle iki salıncak kurmakla olmuyor o iş yani.
evet, evet İpek Hanım. Çünkü yani çocuklar düşe kalka büyüyor e, lafı boş değilmiş. Bunu baba olduktan sonra daha iyi anlıyorum. E, ve Her çocuğun düştüğünde e, mesela şöyle etrafa baktığınızda yeşil, toprak. To- çocuklarımızı toprakla da e, o yeşillikle de e, burada rahatça koşmalarını, oynamalarını sağlamak da ayrı bir keyif. Ona e, sonra da girebiliriz. Şimdi e, evlerimize geldiğimizde burada biraz önce bahsettiğim gibi bu olanaklarla birlikte yüzde ellisini peşin verip yüzde ellisini altmış ay vade sunarak anahtar teslimi bir projede hala çok büyük keyif sunabiliyorum. Ha, bazıları da diyor ki bana sadece dört duvar olsun, ben böyle bir şey istemiyorum. O da mümkün. Yani nasıl e, Didim'de e, yıllardır yapılan e, klasik projeler var ise bizim elimizde de zamanında, çünkü e, üç günlük bir firma değiliz. on bir yıllık net bir geçmişle on bir yıldır Didim'de inşaat işiyle uğraşıyoruz. Öncelerini saymıyorum, ufak tefek yaptığımız işleri saymıyorum. Sadece büyük yaptığımız işlerden bahsediyorum. on bir yıldır e, gerek İngilizlere gerek Türklere burada e, şimdi böyle bir şey oluştu. Yabancılara satmıyoruz. Sadece Türk vatandaşlarına satıyoruz. Çünkü kültür farklılıklarından kaynaklanan e, sorunları diğer sitelerimizde de gördüğümüz için burada onları şimdi her projede e, ufak ufak çıtayı bir yukarıya taşıyarak şu an geldiğimiz nokta e, bu ve şu an Didim'de Gümüş Evler denildiğinde herkes bizi evet Gümüş Evlerse bakmaya gerek yok, e, tamamdır deniyor. Biz kendimizle yarışıyoruz. Umarım e, bize rakipler de çıkacak. Çünkü e, Didim çok güzel bir yer. Ciddi anlamda havasıyla, e, doğasıyla hala çok bakir. Ve e, Didim'de yıllardır yapılaşma o kadar kötüydü ki. Bizler çizgiyi biraz daha yukarıya taşıdığımıza inanıyorum. Ki e, bu böyle de olmalı. Mesela bir Bodrum'a bakıyorsunuz, bir Kuşadası'na bakıyorsunuz, bir Marmaris'e, bir Antalya'ya bakıyorsunuz. Şimdi oralarda da ciddi bir şehirleşme söz konusu. E, buraya baktığınızda hala bakir. Biz burayı doğru projelerle çok güzel bir yaşam alanına çevirme imkanımız varken bunu e, diğer e, inşaat firmalarına da, diğer proje yapan arkadaşlara da sadece para değil. Bunun devamında inanın e, mesela burayı e, işte dört katlı beş katlı e, iç içe projeler haline de getirebilirdik. Böyle bir şey de mümkün ama e, inanın bu size daha fazla kazandırıyor. Bu konuda rahat olsunlar.
Evet ama e, işte inşaat firmaları ben daha çok kazanayım derken insanların yaşam alanlarından çalıyorlar, insanların hayatlarından, huzurlarından, sağlıklarından çalıyorlar. İşte bu noktada şu kocaman alanın bu kadar güzel bir peyzajla ciddi bir maliyet harcanarak, ciddi bir para harcanarak hani bu noktaya getirilmesi e, gerçekten e, insanlara ben dört duvar almıyorum, bir hayat standardı alıyorum e, algısını oluşturuyor. Yani bugün buradan ev alan kimse ay keşke almasaydım demiyor. Herkes iyi ki almışım, burada yaşlanmak, burada ölmek istiyorum diyor. Hani bunu sağlayabilmek, bunu hissettirebilmek gerçekten çok güzel. Ee, ve e, hakikaten diğer bütün projelerinizin de standardı, konsepti hep aynı. Ee, yani siz daha çok bina yapalım, daha çok para kazanalım demiyorsunuz. Siz işte, e, evet bir barınak adı altında güzel, son sistem, A kalite malzemeyle güzel evler yapıyorsunuz ama bir o kadar da güzel bir doğa hediye ediyorsunuz. Güzel bir standart hediye ediyorsunuz. Burada yüz otuz üç tane daire var yanılmıyorsam.
Evet İpek Hanım.
E, işte on beş tane, on altı tane daire kaldı. Son kalanlar. E, yaz geldi artık. E, muhteşem güneşin, e, etkisini biz şu anda cayır cayır hissediyoruz ama umarım size de yansıyordur. Işığın güzelliği, etrafın güzelliği. E, evet, hani altın sezon dediğimiz sezona da hiçbir şey kalmadı. Haziran'da burası tıklım tıklım doluyor. E, artık insanlar akın akın, e, Didim'in keyfini sürmek için gelmeye başlıyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla site de doluyor. Yani zaten Nisan'da, Mayıs'ta gelecek olan çok fazla insan var.
Tabii.
Rezervasyon yaptıran çok fazla insan var. E, yani buradan daire kalmayabilir. Elinizi çabuk tutmanızı bir kez daha tavsiye ediyorum. Ve bu kadar güzel vadelendirme seçenekleri varken ve hala hazırda nakitte bile, e, yüzde kaçtı?
Şimdi şöyle, e, nakitte de yardımcı oluruz. Bizde sıkıntı yok. Ama
Evet, nakitte bile indirim varken.
şimdi e, burada e, liste fiyatım üzerinden e, yarısını peşin verip yarısını da altmış ay vadeye bölebiliyorum. Nakitte ise yüzde on indirim yapıyorum. yüzde yirmiye kadar Gümüş Evler üçte, yüzde yirmi ikiye kadar Gümüş Evler dörtte indirim yapma şansım var. Mesela bakın, e, şu an elimde hazır dayalı döşeli gelmiş, işte, e, zamanında Gümüş Evler ikide bizden, bize inanmış, bize güvenmiş, bizden yer almış, evini dayamış, döşemiş. E, orada bir yaz tatil yapmış. Devamında e, biz Gümüş Evler üçü bitirdikten sonra e, burayı görmüş. E, bu sene gel-, gelip ya bana keşke şu daireyi verseydiniz, keşke ben burayı, keşke yok. Biz yardımcı oluruz müşterimize. Mesela bizden burayı aldı veya Gümüş Evler dörtten bizden bir proje aldı. İki sene sonra beşi, altıyı, yediyi yaptığımız dönemde geldi. Biz evimizin her zaman arkasındayız İpek Hanım. Sadece satmak değil bizim işimiz. Biz burada, e, müşterilerimizin her tür isteğini elimizden geldiği kadar, eğer bizimle ilgili, inşaatla ilgili bir şey olduğu takdirde hemen çözüme ulaştırıyoruz. Bizimle ilgili değil. E, ama Bu site içerisinde böyle bir şeye ihtiyaç var. Hemen ne gerekiyorsa elimizden geldiği kadar müşterilerimize yardımcı da oluyoruz. Şimdi insanlara bakıyorum. Şimdi biz buralıyız. Ben burada doğup burada büyüdüm. İnsanlara bakıyorum. İşte bir ay tatilleri var. O bir ay tatillerinde geliyorlar. İşte ev akmış, damı akmış, işte boyası kabarmış, işte bahçesi e, o kadar kötü olmuş ki o bir ay tatilini on beş gününü tadilatla geçiyor.
İki hafta tadilat.
Ki bakın Didim'de yazın, ya bu e, sadece Didim için de geçerli değil. Tatil bölgelerinde yazın iş yaptırmak imkansızdır. Niye? Çünkü e, var olan potansiyel, atıyorum yüz bin kişi yaşadığını varsayalım. Yaz olduğunda bu dört yüz bine çıkıyor. Otomatikman dört kat fazlalaştığı için e, nüfus, gelen evlerin hepsi orada yaşayan ustalar yeterli gelmiyor. Ve o dönemde iş yaptırmanız imkansız. Şimdi e, burada biz her zaman evlerin üstündeyiz. Mesela yedi yirmi dört güvenliğimizle, bahçıvanımızla. Mesela şu an bakın kış dönemindeyiz. Bizim için hala böyle yaz, bahar gibi olsa da ama kış dönemindeyiz. Mesela şu an sadece e, bir misafirim burada e, devamlı konaklıyor. E, hatta e, onunla da görüşebiliriz. Şimdi e, biz de devamlı evlerimizi elimizden geldiği kadar koruyup kolluyoruz. Çünkü bunlar bizim çocuklarımız gibi. E, biz onlara ne kadar iyi bakarsak o kadar e, bizim referansımız da aslına bakarsanız. E, o yüzden biz burada yaptığımız işlerde elimizden geldiği kadar her şeyiyle ilgileniyoruz.
Evet, zaten o keyfi almasalar, e, hani, e, hani ay canım ben alamayacağım şimdi, ben en iyisi döneyim deyip sizinle sadece tanışmak için geldim diyenler bir şekilde eninde sonunda buraya gelip daire sahibi oluyorlar. İçlerine yerleşiyor bu güzellik çünkü. E, ve zaten bölgede e, hani Bodrum'u da Çeşme'yi de Kuşadası'nı da katacak olursak gerçekten bu bölgede bu tarz projeler yok. Hani belki birdir sayısı, belki ikidir, o da diğer ilçelerdedir yani. Ee, dolayısıyla ay bu kadar güzelliği bir arada görmüşken insanların da e, buna tepkisiz kalması e, pek mümkün olmuyor. Yani yeter ki gelsinler, değil mi? Geldikten sonrası çok kolay çünkü.
Kesinlikle İpek Hanım. Yani biz elimizden geldiği kadar sonuna kadar müşterilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mesela e, öncelikle bizim misafirimiz, benim misafirim. Burada beraber gezeceğiz. E, Didim'de kafalarına takılan ne varsa bakın sadece ben kendi projelerimden bahsetmiyorum. Ben kendime o kadar güveniyorum ki. Çünkü e, patronlarımın, şirketimin yaptığı iş doğru bir iş. Doğru duvar yıkılmaz. Yani istedikleri yere istediği şekilde gidip gezebiliriz, bakabiliriz. E, bu paralara Şu an inanın bana Didim'de sadece dört duvar alabilirler. Biz burada bu fiyatlarla, bu koşullarla ki, e, kendi şirket bünyemizde yetmiş altı bin altı yüz euroya şu an böyle bir site içerisinde bitmiş anahtar teslim daire veriyoruz. Ve, e, bu avantajlar çok ciddi avantajlar. Mesela Gümüş Evler ikiye bakalım. Gümüş Evler iki daha böyle sıcak, daha, e, iç içe ama, e, oranın da kendine göre farklı bir havası var. Yani her, e, sitede kendine özgü özelliklerle kendini, e, ön plana çıkartan farklılıkları söz konusu.
Evet, aslında büyük arazi küçük arazi fark etmiyor. Oraya insanların e, keyif alacağı e, yaşam alanlarını oluşturduğunuz zaman e, o bile yeterli olabiliyor. Dolayısıyla hani evet, buranın arazisi Gümüşevler ikiden daha büyük, daha heybetli duruyor, daha göz alıcı duruyor belki ama ama Gümüşevler ikiyi de seven çok seviyor.
Değil mi? Ee, mesela şey, e, şu an Gümüş Evler ikide ya abi diyor oraya bana üstüne para versen diyor ben oraya gidemem diyor. Buradaki o sıcaklığı ben çok seviyorum diyor. Mesela arkadaşımla diyor sabah kalktığımda diyor yan yana diyor, e, merhaba demek diyor bana çok büyük keyif. Ha bu kişiden kişiye değişiyor. Şimdi biz o anlamda da birçok alternatif sunuyoruz. Bakın hala Gümüş Evler ikide iki tane dairem söz konusu. iki artı bir altmış dokuz bin dokuz yüz euroya. Ee, sadece boş daire olarak sunuyor idik. Bu aya özel, Mart ayına özel. Ben şöyle bir şey, e, sunacağım şu an. İçindeki eşyalarıyla altmış dokuz bin, altmış dokuz bin dokuz yüze Gümüş Evler ikide dayalı döşeli her şeyiyle, klimalarından tutun şofbenine, beyaz eşyasına varıncaya kadar.
Dayalı döşeli, halısından perdesine.
Aynen İpek Hanım. Halısından perdesine altmış dokuz bin dokuz yüz euroya şu an
Ne yaptınız Alper Bey? Menderes Bey'in haberi var mı bundan?
var var. <laughs> Ee, Mart ayına özel iki artı bir özel cam balkonlu mükemmel bir daire. Ee, şimdi Atilla abim orayı kendine has, kendine özel, o kadar şık, o kadar güzel, her şeyiyle.
<laughs> Bizim Atilla abi mi?
Evet.
Sattı mı?
Ee, Atilla abiye daha büyük bir daire verdik. <laughs>
Ha, tamam. A, çünkü a, çok şaşırdım. Atilla abi e, izleyenler hatırlarlar. E, çok sevdiğimiz bir abimizdir ve Gümüşevler fanlarından bir tanesidir kendisi.
Evet.
A, çok şaşırdım satıp gitti mi acaba diye de mümkün değil.
Hay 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 hay. Atilla abi biz, e, göndermeyiz zaten yani.
E, peki Gümüşevler ikide mi daireyi büyüttü yoksa buradan mı aldı?
İki de o ikinin biliyorsunuz fanlarından yani, e, oraya ona daha büyük bir daire verdik. Şu an o mesela bize geçen daireyi ben çok severek kullanıyorum ama, e, şu an Mesela bir kampanya yapmak için böyle bir e, şeyle iki artı bir mükemmel bir daire ki daireyi biliyorsunuz.
Evet.
Ee, özel cam balkonlu, çift hem havuza cepheli hem e, deniz denize cepheli. altmış dokuz bin dokuz yüze şu an Mart ayına özel. Bakın Nisan demiyorum. Nisan'da e, bu şartlarla, bu fiyatlarla konuşma şansımız yok.
Nisan'a kalmaz zaten.
Yani e, şimdi mesela şey dendiği için bunu özellikle e, vurgulamak istiyorum. Ben Nisan'da gelebilirim. Ben e, Mayıs'ta gelebilirim. Haziran'da. O zamana bu daire kalmaz.
Ee, o da mümkün ama bir kapora vermek e, durumundalar sanıyorum. Yani en azından ciddiyetlerini belirtmek adına e, bir miktar para ödemek durumundalar.
Evet. Kesinlikle. Tam ben de şimdi bundan bahsedecektim İpek Hanım. Mesela şimdi bana e, bir ay önce, iki ay önce şu an e, on iki dairem rezerveli. E, nasıl rezerveli? Şimdi e, biz dönemsel kampanyalarımızı sizin aracılığınızla e, sunuyoruz. Şimdi e, o dönemki kampanyalardan sadece o dönem için geçerlidir. Bakın mesela bana diyorlar ki işte e, Alper Bey geçen ay e, klimayı vermiştiniz. E, bakın geçen ay diyorsunuz. Şimdi her şirket, her firma kendisine göre dönem dönem kampanyalar yapar. Mesela e, lütfen eğer o kampanyadan faydalanmak istiyorsanız niyetinizi bize gösterdiğiniz takdirde biz size elimizden geleni yardımcı oluruz. Mesela o şartlarla bana üç bin, beş bin o günkü duruma göre bir kapora gönderirsiniz. Bu bakın kaporanız yanar demiyorum. Geldiniz, anlaşamadık. Anlaşamadığımızdan kasıt şu, o daireyi beğenmediniz. Paranız bizde yanmaz. Kuruşu kuruşuna geri iade alırsınız. Bunda sıkıntı yok. Ama buraya gelip de şu ortamı görüp de beğenmiyorsanız bizim de zaten e, söyleyecek sözümüz yok. Tabii ki takdir sizin. Herkes her şeyi beğenecek diye de bir kaide yok. Mesela Gümüş Evler ikiden bir kampanya daha yapalım. Orada üç artı bir, bir dubleksim daha var. Deniz ve havuz manzaralı, tam köşe daire. <clears throat> Mükemmel bir e, lokasyonda. Orayı da e, seksen bir bin euroya yine eşyalı, her şey halısından perdesine. Anahtar teslim, yarın gelip orada yaşamaya başlayabilirler.
Evet sevgili izleyiciler, ister Milas Bodrum Havalimanı'na, isterseniz de İzmir Havalimanı'na gelip, e, sadece, e, gel-, geleceğiniz tarihi ve günü söyleyerek, hangi havayolu şirketiyle geleceğinizi söyleyerek, e, Alper Beyleri, e, kapı, havaalanının kapısında hazır ve nazır bulabilirsiniz. Yapacağınız şey bu kadar basit. Kısacık bir araba yolculuğundan sonra, e, kendinizi Didim'in o muhteşem havasına bırakmış oluyorsunuz. Buraya geldikten sonra da Alper Bey ve ekibi sizi hem Didim'i gezdiriyor, hem Didim'in tarihi güzelliklerini de e, gösteriyor, hem de bütün Kumuşoğlu İnşaat'ın yaptığı projeleri tek tek görüyorsunuz. Yani aklınızda hiçbir soru işareti kalmadan tapunuzu alarak, tekrar üstüne basa basa söylüyorum, ülkenize dönmeniz mümkün. Yeter ki arayın, keşke dememek için geç kalmayın efendim. Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ee, İpek Hanım, sizi burada ağırlamak çok büyük bir keyifti. Ee, umarım misafirlerimiz de fırsatı kaçırmadan, e, Mart kapıdan baktırmadan gelsinler burada bu keyfi yaşasınlar.
Evet efendim, teşekkür ediyoruz. Şehir mimarisi devam ediyor.